Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pes yayınlarının hazırlamış olduğu, yani pratik eğitim seti deneme sıfırla beraberiz arkadaşlar. E, coğrafya açısından konuşayım, bir motivasyon denemesi olacak, haberiniz olsun. E, şimdi soruları çözmeye geçelim dilerseniz hemen. Evet arkadaşlar, ilk soruyla başlıyorum. İlk sorumuz altıncı soru ve bir dünya haritası verilmiş bizlere. E, bu dünya haritasında ne soruluyor? Küçük bir yaklaşma hemen. Yukarıda dünya haritası silindirik projeksiyon kullanarak çizilmiştir. Şimdi silindir projeksiyon deyince aklına hemen ekvator gelsin arkadaşlar. Silindir projeksiyon e, ekvator ve çevresini çizmek için kullanılır. Buna göre haritada harita üzerinde numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangisinde şekil ve alan bozulmaları daha az olur? Daha az dediği için ekvatora daha fazla teğet geçen, neresi yakın olan yeri seçeceğiz arkadaşlar. En yakın yer neresi? üç numara. Bu yüzden doğru cevap ne olacak? üç numara olacak. Fakat daha fazla demiş olsaydı arkadaşlar biri diyebilirdiniz. Şurada daha fazla e, bozulma gerçekleşecektir arkadaşlar. Tamam, doğru cevap C. Şimdi gelelim yedinci soruya. Yani yedinci soruda bir yüzey şekli verilmiş arkadaşlar. Bu yüzey şekli nedir? Bir peri bacası görüyorsunuz burada. Peri bacaları. Şimdi peri bacalarının e, tepesinde olanlar bazalttır. E, şurada olan kütle ise arkadaşlar tüftür. Tamam mı? Bazalt ve tüf ve bu volkanik alanlarda görülür. Tamam, volkanik alanlarda sel suları. Tamam, bunlarla alakalı bilmen gereken bu. Sel suları volkanik alanlarda görülüyor. Yukarıda gösterilen peri bacaları bulunduğu arazide aşağıdaki kayaç türlerinin hangisinin görülme olasılığı daha azdır demiş. Şimdi volkanik alan dediğimiz arkadaşlar neler olacak? Dış e, püskürük kayaçların olması gerekiyor. Dış püskürük kayaçlar bazalt görebilirsiniz. Andezit görebilirsiniz. Tüf görebilirsiniz. Obsidyen görebilirsiniz. Ayrıca obsidyen neydi? E, volkan camı diye geçer. Fakat kalker göremezsiniz. Çünkü kalker karstik arazilerde görülen bir kayaçtır arkadaşlar. Devam edelim. sekize geçelim. O sekizinci soruda, evet, sekizinci soruda şöyle bir sorumuz var. Edirne göstermiş arkadaşlar. Edirne'de güneş yukarıdaki konumdayken aynı anda güneş Kars'ta aşağıdaki konumun hangisinde olduğu gibi gözlenir demiş. Şimdi Edirne'de e, saat kaç arkadaşlar? Hemen yazalım, on iki sıfır sıfır. Tamam mı? Şimdi Kars nerede? Doğuda mı batıda mı? Şimdi bu arada e, güneşin şöyle doğu batı çıktı. Güneş Doğudan doğar, batıdan batar. Doğuda saat her zaman ileridir arkadaşlar. Kars daha doğuda yer aldığı için saati on ikiden daha ileri olacak. Yani e, yaklaşık olarak bir saat ya bir saat. Türkiye'nin zaten en batısı ile en doğusu arasında bir saat on altı dakikalık fark var. Yani şurada bir yerde olacak arkadaşlar. Yani şurada Kars'ta olması gerekiyor. Çünkü Kars'ta güneş daha erken doğup daha erken batacak. Yani batmaya yakın olacak Kars'ta. Bakalım Kars'ta bu olmaz. O burada e, neredeyse dünyanın öbür ucuna gidiyor arkadaşlar. Burada Kars daha batıda yer alıyor. Olmaz. Şurada da saat mesela on ikiden önce burada da olmaz. Fakat yani şurada hemen bu şekilde olabilir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız nedir? D seçeneğidir. Evet, dediğim gibi motivasyon denemesi olarak devam ediyor hala. Şimdi dokuza gelelim. Evet, dokuzuncu <clears throat> soruda özel tarihlerle alakalı bir soru var arkadaşlar. Aşağıda dünyanın yirmi bir Aralık tarihinde konum verilmiştir. yirmi bir Aralık'ta görüyorsunuz e, Güney yarımküredeki merkezler gündüz yaşarken, e, daha fazla gündüz yaşarken kuzey yarımküre gece yaşıyor. Şöyle şuraya belirtelim arkadaşlar. Burası gece, burası gündüz. Buna göre dünya güneşe karşı yukarıdaki konumdayken aşağıdaki olayların hangisi görülmez demiş. Şimdi yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları nereye dik gelir arkadaşlar? Yengeç dönen, pardon, oğlak dönencesine. Şuraya oğlak dönencesi diye yazalım. Ee, görülmez. Türkiye'de cisimlerin gölgesi en kısa durumdadır. Aa, en kısa durumda değil, en uzun durumdadır arkadaşlar. Tamam, en uzun. Ekvatorda gece gündüz eşittir. Ekvatorda gece gündüz zaten her zaman eşittir arkadaşlar. Doğru. Güney Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat gündüz yaşanır. Evet, altmış altı otuz üçte. Kuzey Yarımküre'deki merkezlerde gündüz süresi on iki saatten azdır. Evet arkadaşlar, on iki saatten azdır. Doğru. Güney Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanır. Güney Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanır. Doğru. Fakat Türkiye'de cisimlerin gölgesi en kısa konumda ne zamandır arkadaşlar? Şöyle yazalım. yirmi bir Haziran'dır. yirmi bir Aralık'ta en uzun. Şimdi gelelim onuncu soruya. Ha, bu yüzden doğru cevap zaten A'ydı. onuncu soruya geliyorum. on. Coğrafya öğretmeni Cemil Bey öğrencilerine Türkiye'de etkili olan rüzgarlarla ilgili açıklamalar yapmalarını ister. Söz alan beş ayrı öğrencinin verdiği bilgiler aşağıdaki gibidir. Buna göre öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır demiş arkadaşlar. Tamam. Özge demiş ki Meltemler en fazla Akdeniz ve Ege bölgesinde görülür. Doğrudur. Deniz kara meltemi, vadi dağ meltemi şeklinde görülür arkadaşlar. Lodos rüzgarı en fazla İç Anadolu bölgesinde yaz aylarında görülür. Ha, şimdi Lodos arkadaşlar en fazla şöyle Ege, Marmara taraflarında ve de Doğu Akdeniz taraflarında hani görülmesi gerekiyor. Bu Özlem'in verdiği cevap yanlış.
Öznur, Karadeniz üzerinden esen yıldız yıl boyu e, yıl boyu bölgedeki dağların yamaç yağışlarına yol açar. Evet arkadaşlar doğru. Çünkü deniz üzerinden geliyor ve yıl boyu buradaki e, yağış oluşumuna sebep olan bir rüzgardır. Çünkü soğuk yerel bir rüzgar zaten geliyor. Güneydoğu, Ömer demiş ki Güneydoğu'dan esen Samyeli başta Güneydoğu Anadolu bölgesi olmak üzere ülkemizde kurutucu ve sıcak etkiye sahiptir. Doğru. Samyeli'nin diğer adı da keşişlemedir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Özkan ne demiş? Kuzeydoğu'dan esen Poyraz özellikle kış aylarında kuru soğuklara yol açar. Evet arkadaşlar, Poyraz'la beraber Sibirya termik yüksek basıncı geldiğinde havada kar yağar. Buna göre öğrencilerin verdiği hangisi yanlış yapmış? Özlem yanlış yapmış. Nerede bu? B seçeneğinde arkadaşlar. Özlem yanlış yapmış. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, abone olarak kanalıma destek verirseniz sevinirim. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.